Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin'den gelen perukların Uygur Türklerine ait olduğu açıklandı. A B D'de iki buçuk milyar dolarlık pazara sahip olan ve kadınların rağbet gösterdiği siyah altın olarak adlandırılan perukların Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında tutulan Müslüman Uygur Türklerine ait olduğu açıklandı. Açıklamaya göre A B D Gümrük İşleri Müdürlüğü tarafından Çin'den gelen perukları incelemek üzere el konulduğu bildirildi. A B D Ticaret Bakanlığı'nın son dönemlerde Çin'den tedarik edilen peruk benzeri ürünlerin iki milyon Uygur ve diğer Müslümanların toplama kamplarında gözaltına alındığı sırada gösterdiği artışa dikkat çekilirken, Ticaret Bakanlığı A B D'deki saç ürünü satan birçok işletmedeki perukların Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında zorla tutulan Müslüman Uygur Türklerine ait olduğunu tespit ettiklerini açıkladı. Ticaret Bakanlığı'nın Çin'in ürettikleri ürünleri inceleme altına aldığı ve Çin'e konuyla ilgili uyarıda bulundukları aktarıldı. A B D Gümrük ve Sınır Koruması geçen aylarda Çin'de üretilen sekiz yüz bin dolar değerindeki on üç ton saç ürününe el koyduğu biliniyor. Avustralya parlamentosunda Çin'e karşı ifade verildi. Avustralya'daki Uygurlar dokuz Ekim'de Avustralya parlamentosunda Çin'in Avustralya'daki Uygurları Çin karşıtı eylemlerini durdurmak için sürekli tehdit ve şantaj ettiğini ifade etti. Victoria Uygur Cemiyeti Başkanı Alim Osman ve Avustralya Tanrıdağ Uygur Kadınları Cemiyeti Başkanı Ramile Çanişev parlamentoda ifade verdi. Avustralya Muhafazakar Gazetesi'nin aktardığına göre akademisyen Alim Osman Uygurlar üzerindeki endişelerini dile getirirken Çin zulmüne karşı haykırışlarının memleketteki ailesine misillemeyle sonuçlanacağını ifade ederek özgür bir ülkede demokrasiye ve özgürlüğü savunduğu için suçlu azledildiğine, bunun diasporada yaşayan her bir Uygur Türk'ünün karşı karşıya olduğu ciddi bir sorun haline geldiğini vurguladı. Parlamentoda konuşan Ramile Çanişev, Çin Komünist Partisi'nin Uygurlara yönelik baskı ve kontrollerinin endişe verici bir şekilde arttığını ve insanların cezalandırılacağı korkusuyla ailesini arayamadığını söyledi. Ayrıca Avustralya hükümetinden Uygurlara iltica vizesi verme sürecini hızlandırmasını ve Uygurlar konusuyla ilgilenmesi için özel bir memur görevlendirilmesini talep etti. İfadeler Avustralya Parlamentosu Dışişleri, Savunma ve Ticaret Komitesi tarafından tek tek kayıt altına alındı.
İngiliz hükümetine Uygurları taciz eden Çinlilere ambargo çağrısı. Birleşmiş Krallık'taki Çinli yetkililere Uygurlara zulmettiği için bir ambargo çağrısı imzalandı ve hükümet milyonlarca Uygur'un haksız yere kamplarda hapsedilmesine karşı harekete geçmeye çağrıldı. Britanya Parlamentosu'nun yüz elli iki üyesi tarafından desteklenen kampanya İngiliz gazetesi tarafından yayınlandı. Bilgilere göre İngiliz Parlamentosu on iki Ekim'de Çin'in Uygurlara yönelik muamelesini ve ambargo meselesini görüşmek üzere toplanacak. Toplanan yüz kırk beş bin imzanın önümüzdeki hafta başkanlığa sunulması durumunda hükümet buna göre yanıt verecek. İngiliz hükümeti daha önce Uygur meselesi nedeniyle Çin'i sert bir şekilde eleştirmişti. Bu sefer Çin'e karşı somut adımlar atması bekleniyor. Çin'in Birleşmiş Milletler üyesi ülkeleri tehdit ettiği ortaya çıktı. Çin Komünist Partisi'nin Birleşmiş Milletler'deki savunmasız ülkeler için nasıl bir tehdit oluşturduğuna dair bazı veriler sızdırıldı. altı Ekim'de New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Doğu Türkistan'daki zulüm politikalarına karşı otuz dokuz ülke tarafından Çin toplama kamplarının sistemini ve baskılarını kınayan ortak bir bildiri yayınlandı. Almanya'nın Sesi Radyo muhabirleri bu bağlamda Çin'in Birleşmiş Milletler'deki savunmasız ülkelere yönelik oluşturduğu tehditlerin bazılarını açıklığa kavuşturmak için o gün Birleşmiş Milletler personeli ve bazı ülkelerin büyükelçileriyle görüştüğü aktarılıyor. yedi Ekim tarihli incelemeye göre Birleşmiş Milletler'deki Çinli yetkililer diğer ülkelerin Birleşmiş Milletler Büyükelçilerini Çin karşıtı eylemlerini sürdürmesi halinde ekonomik işbirliğinin iptaliyle ilgili şantaj ettiği belirtiliyor. iki bin on dokuzda Çin'in toplama kampları politikasını kınayan ülke sayısı yirmi üç iken bu yıl Haziran ayında yirmi sekiz ülkeye çıkmıştı. Ekim'in başından itibaren Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Uygurları savunan ülke sayısının Türkiye ile birlikte kırka yükselmesi Çin'e vurulan ağır bir darbe oldu. Ortak bildiride Arnavutluk ve Bosna Hersek gibi Avrupa'daki iki Müslüman ülkesinin yanı sıra batılı ülkelerde yer alıyor. İncelemeye göre Çinliler Birleşmiş Milletler'deki diğer ülkelerden diplomatları yanıltmak için onlara yanlış bilgiler aktardığı, Çin karşısında durmamaları için her yolu denediği ifade ediliyor. Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa, Çinlilerin Birleşmiş Milletler'de çeşitli yalana başvurarak ticari işbirliği teklifi, yatırım ve ekonomik destek planı, rüşvet veya insan hakları örgütlerine fon sağlamak gibi çeşitli yöntemler kullanarak ülkeleri Uygurlardan uzak tutmaya çalıştığını söyledi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları İzleme Örgütü Başkanı Lou Charbonneau, Rusya, Suriye, Küba ve Venezuela'da dahil olmak üzere bazı ülkelerin Çin'i desteklemeye istekli olduğu fakat diğer ülkeler misilleme korkusuyla Çin'i desteklemek zorunda kaldığını kaydetti.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.